Beşir, dikkatli ol. Şunu halledip geliyoruz.
Tamam, çabuk olun.
Hı hı. Hadi. Asılı durduğu yeri hatırlıyor musun?
Yok ya, aman boş ver. Diplere doğru asarız işte.
Ne oluyor burada?
Yok bir şey.
Niye ikiniz de bembeyaz oldunuz? Bu saatte ne işiniz var bu odada? Dolap mı karıştırıyorsunuz? Ne işiniz var dedim.
Anne sus Allah aşkına, yok bir şey.
Gizli gizli ne işler karıştırıyordunuz? Ne işiniz var kadının dolabında?
Ya anne uzatma Allah aşkına.
Kız sen beni delirtecek misin ha?
Şahiste abla.
Kovduracak mısın beni buradan?
Anne yapma anne.
Şahiste abla yapma. Abla yapma.
Anne bırak ya.
Şahiste abla.
Anne ne yaptın ya? Of.
Ne oluyor?
Bu kız beni öldürecek Deniz Hanım. Vallahi öldürecek. Billahi öldürecek.
Çıkın dışarı. Ne oluyor? Hepiniz niye doluştunuz bu odaya?
Bunların sesini duydum. İçeri girdim, baktım bir şey saklıyorlar. Ne işin vardı kadının dolabında? Yine elin kolun durmadı mı yoksa?
Hiçbir şey almıyordum. Yerine koyuyordum bir kere.
Doğru söylüyor. Vallahi.
Benim bir suçum yok. Vallahi istemeden oldu.
Olan ne?
Doğrusunu anlat Cemile.
Herkes müzik odasına hadi. Hadi dedim.
Anam ne günah işledim ben, bu kız böyle oldu.
Yemin ederim kazaydı.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Beşir yok mu?
Mutfaktaydı, çağırayım hemen.
Çağırmayın, çıkacağım zaten. Garaja götürmesine gerek yok.
Nasıl isterseniz.
Ben bir laf gelmesin diye bu kadar dikkat ederken o gitmiş kadının kıyafetleriyle defile yapmış.
Eğleniyorduk.
Hadi oldu bir kaza, döktün ojeyi. Ne vardı çöpe atıyorsun canım takımı.
Oje çıkmazdı ki. Yenisini alıp koyarız yerine diye anlamaz dedik.
Al, çok güzel koydun yerine aptal.
Sen çekmeseydin yırtılmayacaktı.
Zaten yamuk yumuk çıktı diyor bu. Defolu muymuş neymiş ne bilelim.
Kaç kişi çalışıyor, biri yok ortalıkta. Ev soyulsa kimsenin ruhu duymayacak ya, Allah Allah.
Ay deli olmak işten değil matmazel. Bunca işin arasında nelerle uğraşıyorum görün. Yandım Allah diye bağıracağım, isyan edeceğim artık. Hadi bunlar terelelli. Sen Beşir, sen nasıl uyudun? Hoş geldiniz.
İsyan bayrakları kime karşı açıldı bu sefer?
Efendim?
Hayrola Deniz Hanım, toplamışsınız herkesi, bir durum mu var?
Hayır. Aylık toplantımızı yapıyoruz. Evet. Biliyorsunuz biz her ay böyle bir araya gelip iş dağılımını konuşup değerlendirme yaparız.
Toplantınızı böleceğim ama biri banyomu hazırlayabilir mi acaba? Katya izinli de bugün.
Biliyoruz çıktı o. Ben hazırlarım şimdi efendim. 2 dakikada hazır olur.
Beşir arabadan çantalarımızı alsın söyle.
Söylerim Bihter Hanım.
Kendi aklını örtbas edecektin ha aptal. Eninde sonunda anlaşılacak bu. Ne diyeceksin o zaman babana?
Anlaşılmasın ne olur. Tövbe bir daha böyle aptallıklar yapmayacağım. Tövbe vallahi.
Mahvolduk biz. Yandık. Rezil rüsva olacağız Adnan Bey'e. Hayır, kadın anlayışlı bir şey olsa gidip özür dileyelim. Olmuş bir şey. Biz ettik siz etmeyin diyelim ama... kıyameti koparır biliyorum.
Tamam kes. Ben halledeceğim.
Nasıl?
Aynısından alıp koyacağız yerine.
Biz baktık çok pahalı diye taklidini almıştık. Gerçi 2000 küsür liraydı.
Onu siz düşüneceksiniz. Maaşınızdan yavaş yavaş keseceğim bunu kimseye belli etmeden. Yerine koyalım da neyse ne. Yeter ki olay çıkmasın evde.
Haklısınız. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Bunu senin için yapmıyorum Cemile. Sırf annenle baban daha fazla üzülmesin diye yapıyorum. Sen aslında çok büyük bir cezayı hak ettin. Ama onlar senin bu yaptıklarını hiç hak etmiyorlar, hiç. Ne onları bu kadar üzüp zor durumda bırakmaya, ne de sana gösterilen hoşgörüyü suistimal etmeye hakkım var. Aklını başına topla, bu evin kurallarına, kaidelerine uygun davran artık. Bütün bunlar Nesrin ve senin için de geçerli Beşir.
Biliyorum Deniz Hanım, çok özür dilerim.
Hadi hazırlan. Kimse bir şey anlamadan gidip alalım şu takımı.
Yürü hadi.
Tekrar tekrar özür dilerim. Söz bir daha yanlış bir şey yapmayacağım.
Bir daha diye bir şey yok Cemile. Sen şansını çok zorladın. Annenlerin hatırı olmasa sana bu şansı da vermezdim asla. Bunu da aklından çıkarma. Hadi çabuk ol şimdi, çıkalım bir an önce.
Ben Nihal'leri okuldan almaya gideceğim birazdan. İsterseniz sizi alışveriş merkezine bırakayım.
Olur. Siz de şunları yok edin bari.
Tamam Deniz Hanım. Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Senin de Allah cezanı vermesin. Yıkıl karşımdan. Yürü. Edepsiz.